Merhaba.
Evet, yarışmamıza hoş geldiniz.
Getir al bunu. Zülo bir yeme artık ya.
Taş kağıt makas yapın hadi.
Sıra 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 sıra. Hı hı.
Ta üç olan mı kazansın?
Hayır, bir olan.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
E aman.
Taş, kağıt, makas.
Ha. Çekmeyin.
Ha, kadın mıyım erkek miyim?
Kadın. Miyim erkek?
Erkeksin.
Maskeli miyim? Kırmızı mıyım?
Hayır. Hemen tahmin etmiyorsun.
Sıra sende. Zülal sor.
Ee, şarkıcı mıyım?
Mesela. Evet. Şarkıcı mıyım ben de?
Aynı soruları sorup durmayın birbirinize.
Tamam.
E ben de soracağımı bilmiyorum ki.
E biraz türetin.
Sen?
Ha, evli miyim?
Hayır. Saçlarım var mı? Uzun mu kısa mı?
Deneme şeyi gibi olsun.
Kısa.
Kısa.
Orta yani.
Orta tamamdır.
Genç mi yaşlı mı?
Genç.
Sevde Hilal Akın mı?
Hayır.
Hayır.
Saçlarım hangi renk?
Ee, kahverengi.
Yeni boyattı, ben söyleyeyim, o bilmiyor. Sarı.
Edis.
Bildi.
<laughs> Arkadaşlar.
Kahve. Görüyor değil mi?
<laughs> Tamam.
Beni çek.
Aa, e, kadın mıyım erkek kadınsın?
Ben kadın mıyım erkek miyim?
Kadınsın.
Çok iyi.
Evet, evli miyim bekar mıyım?
Evli.
Bekar bekar bekar.
Hayır. Yeni haber. Ha doğru, bekar. Evli mi bekar mıyım?
Evlisin.
Oo, <laughs> kadın ve evli. Fahriye Evcen mi?
Hayır.
<laughs> Tamam, sen de.
Şarkıcı mıyım?
Evet, şarkıcı.
Ha.
Bir zamanların şarkıcısıydı. E, peki ben şarkıcı mıyım oyuncu mu? Oyuncu. Oyuncu. Evli oyuncu. Neslihan Atagül mü?
Hayır.
Hayır.
Şarkılarını ben biliyor muyum?
Biliyorsun.
Söylüyor muyum?
Şarkıcı mı?
Yo, eskiden söylerdik.
Ha, tamam.
Gençlik dizilerinde mi oynuyorum?
Evet. Oynadım.
Oynadım.
Hı hı.
Ben yaşlandım.
<laughs> Tamam. Sen sor.
Tamam. Ee, saçım ne renk?
Kıvırcık siyah. Koyu kahverengi.
Hı.
Filmimin konusu tahminen neydi?
Nasıl anlatayım konusunu? Değil mi?
Katiliye katiliye.
Ne?
Hatırlayamıyorum.
Kat ay.
Gençlik dizisi. Eski bir dizisi var. Gençlik dizisi. Bir daha gençlik dizisi yapmadı.
Genç miyim yaşlı mı?
Genç.
Orta yaş.
Tamam, sen de.
Ya ne kim bu ya? <laughs> Sinirlerim bozuluyor.
Ne bileyim ben.
Tam sende sıra.
Ya ne kimi sorduysanız artık.
Evet, ne zor sormuşsunuz.
Gerçekten
Gerçekten biz
Biz
çok zor
buna
ne kadar kolay
ama.
Edis soruyoruz, buna Hadise soruyoruz.
sormuşuz ya.
Ben bilmiyorum diye.
Anlatamıyorsun ki. Ne- Nerede oynadın biliyor musun?
Nerede oynuyorsun?
Bir tane katil filminde oynadın. Galip Derviş'e benzeyen bir filmde oynadın. Seninkisi de ne biliyor musun? Sen o kadını çok seviyorsun.
Yok.
Çok tatlı.
İkizleri var. Aklıma geldi o kadın da, ben o kadının ismini bilmiyorum ki. İlk o geldi aklıma.
Pelin Akil abla.
Pelin Akil. Sen niye söylüyorsun?
E bilemiyorsun çünkü.
E tamam, o bilecekti belki, aptal mısın sen?
Yok, ben bilemem bunu.
Atiye.
Gerçekten of.
Atiye'yi nasıl bilemedin?
Saçmalama. Atiye'nin çocuğu mu var?
Çocuk yapmış Almanya'da.
Ne?
Ha.
Ha.
O haberleri çıktı.
Evet.
Şimdi gel bakayım. Bak buraya.
Aa, görebilir orada.
<laughs> Yine yıkık gibi duruyorsun.
Ben görecektim, hile yap.
Kas yapın.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa.
Kadın mı erkek mi?
Tamam, sor bakalım.
Ee, ben bilmiyorum bunu.
Erkek o.
<laughs> O zaman yabancı birisini yaz.
<laughs>
Kanka ters yapıştırabilir miyim?
Hayır değil. Erkek.
Tamam. Erkek miyim, kadın mıyım?
Evet, erkeksin.
Ben de.
Ya.
Ee, evli miyim, bekar mıyım?
Bilmiyoruz onu.
Ben de
Bilmediğin kişiyi neden yazıyorsun o zaman?
Nereden bileyim ben o?
Evli değil kanka, en son şey Zuhal Topal'a çıktı, rezil etti kendini bu.
<laughs> Değilmiş ev.
Evli değil değil. Hatta şeye Hanife vardı ya kapalı,
Zuhal Topal.
Kankim kim olduğunu bir öğrensem var ya o kadar komik ki.
ona talip çıktı.
e, Instagram'da ünlü müyüm?
Evet, ünlüsün.
Ha.
Ha.
YouTube dolayısıyla.
Kadın mıydı, erkek miydi bilmiyorum.
<laughs> Erkek.
Erkek.
Erkek. Çocuğun var mı?
Hayır. Biz diyoruz ki evli değil.
Evli değilsen çocuğun da yoktur yani.
E, bekar mıyım, evli miyim?
Nişanlısın.
He.
<laughs> Çaktı.
Bir şarkıcı mı?
Evet.
Evet.
Ben bilmiyorum evet. E, YouTube'da izliyor muyum çok?
Evet.
Erkekse ya e, Enes Batur mu?
Hayır.
Hayır.
Orkun Işıtmak.
Evet.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar.
Evet.
Çok hızlı geçiyorsun ama.
Evet.
Ünlü müyüm? Ünlüsün.
Gerçi ünlü bu soruyu sormayacağım.
Hayır. Fenomensin.
Fenomen. Instagram fenomeni ben. Tamam, sen de.
Ben ünlü müyüm?
Hı hı. Fenomensin.
Fenomen. Instagram fenomeni mi? YouTube.
Yani orada da var da ha, YouTube üzerine daha çok.
Tamam.
Aklına hiçbir şey
Kadın mıyım erkek mi?
Sus sus.
gelmeyecek.
Kadın. Tamam. Sen de.
Sesi kapatma.
Ee, peki ben takip ediyor muyum?
Onu bilmiyorum ama mutlaka bir videosunu
Aa,
Tahminen ediyor mu?
izlemişsin.
hayır.
Kesinlikle. Kesinlikle bilirsin bu kadını.
Tamam.
Aa, bilirim.
Sus Süren.
Evli miyim?
Evet.
Tamam, sen de.
Ben evli miyim?
Evet.
Evet, evlisin. Çocuğun bile var. Aa.
Merve Özkaynak.
Nasıl bildin?
Oha ya.
<laughs>
Haksızlık ya.
Ama çocuğu var mı demeyecektin.
Çocuğu olan o.
Ha?
Hayır hayır sen daha şey yapıyorsun.
Hatta çocuk. Iy, ıy, sinir oluyorum bu kadına. Allah belasını vermesin.
İzlerse.
Allah'ım yapmacığı.
Fatma'nın en sevdiği Instagram
Kapatıyorum.
Aynen.
fenomeni
Evet.
Bayılırım, bayılırım.
Feyza Kahraman.
Bak buraya. Tamam.
Hep aynı şeyleri yapıyorsunuz ya.
Kadın mıyım erkek miyim?
Ee, erkeksin.
Evet
Ben
Tamam,
erkeksin.
erkek miyim kızımı?
erkeğim. Erkek. Evli miyim, evli değil miyim?
Ee, tamam.
Değil.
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 Aa, tamam. Saçları ne kadar uzun?
Orta.
Mesleğini sorsana salak.
Yani mesleğim ne?
Hayır yani.
Şarkıcı.
Hayır. <clears throat> Değil.
Ee, şey, YouTuber ünlü müyüm?
Evet.
Bir tahminim var ama.
Ee, evli değildim değil mi?
Hı hı.
Evli değilsem.
Değilsin.
Neydi adı?
Ee, Instagram fenomeni miyim?
Hayır.
Hayır, zaten şarkıcı değil. Oğlum ne kim lan bu?
Evli miyim?
Değilsin.
Hayır değilsin.
Adını unuttum.
<laughs>
Ama tarif edebilir miyim?
Olacak bir şey gelmiyor aklıma.
Evet.
Edebilirsin.
Saçları hangi renk?
Ya.
Siyah.
Evet.
Ben de.
Ee, şey, YouTuber.
Evet.
Ünlü bir YouTuber. Kardeşim sarı, sarı saçlı. Adı neydi?
İsmini, ismini bulacağım.
Ya.
Kardeşimi sevmem.
Ben Berkçe oynuyorum.
Şarkıdan bildi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar yazıyor. Ablam alerjiden ölüyor.
Çok yaşa.
Taş kağıt makas.
Ey be.
Ay.
Evet, kadın mıyım erkek mi?
Kadınsın. Çok iyi.
Kadın mıyım erkek miyim? Kadınsın.
Şarkıcı mıyım, oyuncu muyum, fenomen miyim?
Şarkıcısın.
Şarkıcıyım.
Benim mesleğim mi? Şarkıcı.
Şarkıcı.
Tamam.
Tamam. <laughs> Bir dakika ben benim.
Genç şarkıcı mıyım? Ge hmm,
Hayır, orta,
Yani genç değil.
orta.
orta.
Otuzlu gibi.
Oo, çok
Evet.
Evet.
genç. Tamam.
Takip ediyor muyum? Bildiğim bir şarkıcı mıyım?
Evet.
Evet.
Bildiğim şarkı. Dinliyorum.
Evet.
Tamam.
Ben dinliyorum.
Dinliyor değil mi abla?
Çok değil.
Ara sıra bir iki şarkısını dinliyorsun.
Evet.
O zaman ne sordun?
Ama herkes biliyor bu kadın.
Evet, herkes biliyor. Hani söz eden bir kaynağın var.
Ben evli miyim? Evli miyim? Evli miyim?
Değilsin. Değil değil mi?
Bekarım. Bildiğim bir şarkısının bir kelimesini söylüyorum.
Abla.
Yok.
Feride ile alakalı.
Şerefsiz ya.
Ama yok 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 yok.
<laughs> Kabul etmiyorum ya.
Yok, kimin olduğunu
Ben ezberi ezberliyorum yani.
Tamam, başla.
Taş, kağıt, makas.
Sessiz yap.
Abi bilmiyorum ya.
sen kazandın.
Dark'ın ikinci sezonunu bitirdim ya ben ne yaptım hatırlamıyorum.
Kız mıyım erkek miyim? Tamam.
Kız mıyım erkek miyim?
Ee,
En son şu oluyor. Eve gidiyor.
Bir düşün.
Annesini tam o bölümde mi ne bıraktım ben?
ee, Türk müyüm?
Evet.
O hangi bölüm lan? İkinci sezon sekizinci bölüm mü?
Saçlarım uzun mu kısa mı?
Uzun.
Evli miyim? Bekar mıyım?
Hayır. Bekar.
Bekar.
Sevgilim var. Ee, şarkıcı mıyım yoksa oyuncu muyum ya da YouTuber mıyım?
Şarkıcı,
Oyuncu.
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 Oyuncuyum.
Makyaj mı yapıyorum de.
Ne kanalıyım?
Makyaj kadını.
Ha. Ee, şey, bir şey bir şey aslan.
Ben de sıra evli miyim?
Bildi.
Kardeşimi tebrik ediyorum.
Yeter ama. Ben de...
Allah'ım böyle yakından çekiyorsun, çok gülesim geliyor.
Dur dur Zeynep abla biraz daha gelebilir misin?
Tamam.
Falan yapıyor.
Ee, bu mu?
Kadın mıyım erkek miyim? Erkek. Tamam. Kadın mıyım erkek miyim? Kadın mıyım? Kerimcan Durmaz.
Başka bir de gibide neyse arabaya alıyor.
Bir tereddüte düştün ya ne bileyim.
Hayır, hayır değil.
Ha. Kadın mıyım? Evet. Tamam. Yabancı mı Türk mü?
Ha, bu on iki oluyor bize. Ben bunun
Nerede ünlüyüm? Neyim yani ben? Ne fenomeniyim?
Grup. Grup şarkıcı, erkek şarkıcı.
Erkek, erkek şarkıcı.
Serdar Ortaç mı?
Çok karanlık.
Daha yaş.
Birazcık hareket ettir şunu.
Tarkan mı? Daha yaşlı.
Kaç yaşında? Kaç yaşında bu?
Bilmiyorum.
Kadın mı?
Kadın, kadın grup bu. Kadın grup bir şarkı söylüyor bu.
<laughs> Evet.
Çok ünlü mü şu an bu? Instagram'da çok paylaşılıyor bu.
Yani Instagram'da tabii ki paylaşılıyor. Deli gibi paylaşılıyor. Paylaşıyor mu?
Abla kırk sekiz yaşındaymış.
Tamam. <laughs> Yani ne yapayım yaşında?
Tamam. Salak gibisiniz.
Şunu soracağım
<laughs>
Bir şey sor, sanki bir şey sordum ya ben
sonra.
Ay bitecek ki sonra.
sana. Bilmiyorum ki, neyse boş ver sen sor.
Ee,
Ha ben dedim ki insan sayfalarını paylaşır mı?
evet.
Evet paylaşılıyor. Komik biri yani.
Sabah sekizde uyandım.
Evet. Komik biri. Komik değil aslında.
Evet ama sevdiğin bir insan.
Seninki zor, bununki kolay.
Seviyorum bir de.
Evet.
Belli bana yazacak kadar.
Ha, tamam sen de. Serdar Ortaç, İsmail Y K, Bayhan. Bunlardan biri değilse <laughs> hayranlık duymuyorum.
Hadi hadi.
sekiz yaşında kimin hayranlık duyabilirim?
Bu şa- söylediği şarkıyla hiç videom var mı? Biz hep birlikte söylüyor muyuz?
Hayır.
Hayır.
Ya Allah ya.
Sadece şey var, o da veremiyorum.
Hayır değil. Ay yabancı. B T S.
Yabancı. Hayır.
Ay şey Blackpink.
Evet. Seninkisine bak.
Kanka kolay.
Hadi be.
Ben yokum kazananlar. Buraya eklerim o şarkıyı. Ha tamam. Tamam.
Arkadaşlar ablam bana Bayhan sordu.
Arkadaşlar mı?
Ben ben nereden bileyim Bayhan'ı?
Ben de geleceğim.
Ha, bileceksin.
Biri bana ne sormuştu başka? Hepsi biri soruyor.
İsmail Y K soruyor.
Ha, İsmail Y K soruyor.
Şuramda tam şu an niye öyle sivilce çıktı?
Neden böyle sivilce çıktı hiçbir fikrim yok.
Hello. Arkadaşlar Zeyno gitti. Yemek yedik, oyun oynadık. Sonra o eve gitti.
Hırsız polis oynadı. Hayır hayır pardon.
Biz o oyundan sonra bir de Vampir Köylü oynadık. Bu kadar eğlenceliydi ki. Ve hepsini bildik neredeyse yani. Hep ben bildim iki tanesini. Şimdi eve doğru.
Ha, tamam. Artık sende kalsın. Ya. Her bu benim çantama koyuyor.
Arkadaşlar bu bu kart. Fotoğrafım kapalı tabii ki.
Merhaba arkadaşlar. Masken güzel mi?
Eve dönüyoruz demiştik. Son an Zehra'lara gittik. Çünkü Zehra'nın diktiği bir kıyafetim vardı benim. Zehra'dan onu aldım. Şimdi eve gidiyoruz. Buradan inip bir daha otobüs bekleyeceğiz bir de.
<laughs> Arkadaşlar Zülal, Zülal ağzını oynat sen <laughs> konuşuyor musun gibi. Videonun kapanışını yapmayı unuttuk, eve geldik.
Ben niye yapıyorum?
<laughs> Bu yüzden hazırlandık, giyindik artık. O yüzden Zülal kapanışını yapıyor. Zülal dik tutma.
Dur şöyle yapayım. Ha, tamam.
Videoyu beğenmeyi, evet öyle.
Dur ben söyleyeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Umarım eğlenmişsinizdir.
Sizdir. Sizi çok seviyoruz.
iki yüz doksan sekiz kankim.
Görüşürüz. iki yüz dokuz kankim.
Kapatın.